Selam arkadaşlar. Bugün dünyanın en soğuk kahvesi nasıl yapılır onu öğreniyoruz hep birlikte. Şöyle mini boy iki tane Nescafe Klasik vardı bizde. Çok talep görmüyor. O yüzden bunları değerlendirmek istiyorum. Hemen döküyoruz. Ben pudra şekeri koymayı tercih ediyorum. Şöyle bir kaşık yetecektir. Hemen göz kararı sütümüzü ilave ediyoruz. Bayağı da çok oldu. Şöyle kapağımızı güzelce kapatıyoruz ve karıştırıyoruz. Çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en kolay soğuk kahvesi olacak. Ve görüyorsunuz bu bayağı da güzel oldu. Hemen şöyle bardağımıza boşaltıyoruz. Bakın yoğunluğu görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Evet, birazcık daha süt ekliyoruz. Tabii ki buzlar olmazsa olmaz. İki tane yeterli diye düşünüyorum. Ve tabii ki pipetimiz. İşte bu kadar kolay. Herkese afiyet olsun.